Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ünlü YouTuber Caylus'un yaptığı lavadan kaçarak Brainrot alma oyunu oynuyoruz. Ben video dışında çok azıcık oynamış olabilirim. Çok ama çok azıcık oynamış olabilirim. Oyun Escape Lava for Brainrot galiba İngilizcesi. Türkçesi La Brainrot için tsunami'den kaç. Benim base'im bu şekilde şu anda. Burada Çin'in çeli, bu garip pizza ve dört tane disco var. Burada Lucky Block yapmıştım. Şimdi ne istiyor? Oh, okey. Bu Lucky Block'tan bak inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Ya hayır, Lucky Block'ları düzeltmemişler mi? Bu çıktı ya, hayır. Çok lose oldu ama neyse. Bunu aranızdan birisine vereyim o zaman. Ben bunu yükselteyim levelini aranızdan birisine vereyim. Bildiğiniz gibi adım King G S yüz yetmiş bir. Neyse hadi başlayalım azıcık. Direkt Secret'a gidiyorum. Şu an Rebirth, gördüğünüz gibi ben kaçıncı Rebirth'teyim bilmiyorum. Dur. altı, yedinci Rebirth'ı atacağım. Şöyle. Bu oyunu ben açıkçası çok sevdim çünkü mantığı da çok güzel. Çünkü sadece hız, hızlı olmak yeterli değil. Hayır. İşte bu overflow overflow çok sıkıntı. Overflow'da kaçamıyorsunuz çünkü. Şöyle direkt Celestial'e yöneleceğim. Celestial, Celestial artık nasıl diyorsunuz. Şöyle hop. Oh.
Hop. Hayır. Göz gibi arkadaşlar sağ altta Celestial sayı süresi var. Overflow olmuş. Neyse. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız çok acayip sevinirim. Instagram kanalımız bu arada benim değil. Ama e, F, Efe'ler var biliyorsunuz, First Egoic. Ben ondayım. Instagram Unorted Pirates yazarsanız çıkarız. Ya arkadaşlar ben çok ölüyorum. Azıcık ben deli oynayan birisiyim. Beni tanıyorsanız azıcık az çok biliyorsunuzdur. O epic araya da hemen şöyle geri Celestial'e koşuyorum. Disk disk var ya bende dört beş tane olan. Ondan çıkmazsa mutlu olacağım. <laughs> En kötüsü o çünkü. Şöyle indekse bakacağım. Şu anda bu çerçevenin altında bir şey var ya, onu bilmiyorum. Şu six seven çıkarsa çok güzel olur ya da sonra yasak. Onlar zor çıkar da. Şöyle. Hayır ya. Arkadaşlar böyle oyunlarda bu sorun da var. Çok hızlı koştuğumuz için. Arkadaşlar bir sonraki video büyük ihtimalle Sparkling Kupa Kasma serisi olacak ama e, üçüncü bölüm bu arada o. Gerçekten <laughs> çok iyi ilerliyoruz ve şu anda bence iyi de izleniyor.
Abone olup like atın. Lütfen, tek istediğim bu. Hedefimiz abone. Hedefimiz abone. Zaten onu biliyorsunuz. Abi Overflow da hep inadına şeyde mi oluyor? Celestial'de mi oluyor? Haydi Celestial spamlandı şimdi. O Celestial zıbanacağım bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun ünlü YouTuber Caylus var ya, caylusblox YouTube kanalı. O six seven mi bu arada? Six seven alabilirsek çok iyi olacak. Uf. Tamam. Six seven'da aldık. Arkadaşlar videoda gördüğünüz gibi videoda sizinle birlikte Celestial dördüncü Celestial'imi ve en değerli üçüncü Celestial'i alıyorum sizinle birlikte. Ab abone olup like atarsanız çok acayip sevineceğim. Video fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hayır. Ben neredeydim bu arada? Legendary. Arkadaşlar bunu almamız lazım. Başka bir seçenek yok. Şöyle. Of be. Arkadaşlar inanılmaz bir şey ya. Videoda six seven alıyoruz. Videoda six seven.
Pek sevinirim. Buraya koyuyorum. Madung dungu. Arkadaşlar isterseniz bu oyunda çekiliş yapabilirim. Anzan size üstüne bunu verir, şu üst kattaki her şeyimi verebilirim. Bu iki buçuk T'deki dahil. Bunları verebilir, verebiliriz. Verebilirim. Burada arkadaşlarıma video gelecek yakın zamanda diye umuyorum. Şimdi on bir T veriyor. Ve kaç level? elli yedi level on bir T. Bunlar elli sekiz. Şu anda elli sekiz level on T veriyor. Şu anda dokuz nokta iki Q D istiyor. Neyse devam edelim hadi. Overflow mu? Aa. Görmedim arkadaşlar. Buraya şöyle Asokitas şey bilmiyorum yapar mıyım? Ama önemli olan bu değil şu anda. Önemli olan benim Celestial. Arkadaşlar aranızda kaç kere öldüğümü sayan var mı bu arada? Çok rezil oldum. Arkadaşlar ben biliyorsunuz yani beni bilenler bilir. Ben böyle deli oynamayı çok severim. Hop. Sanki bir şey ittirdi gibi geldi. Oo, overflow oldu bu arada Legendary. Aha Celestial'de spawn oldu. Ya bu disk kim oldu yine? Abi yeter, şu diski istemiyorum artık. Yapımcı da inadına anlamıyorum abi.
Allah. Neyse. Oreo Waterman Trello lazım ki o da bende bu elmas. Bunu vermeyeceğim tabii ki. Bu gördüğünüz gibi var. Sonraki rebirth için hmm, indekse bir bakayım. Madung tung tung istiyor. Şu anda jarlı bir şey. O King adı. King Kong. Oo, Kral Piyon. Şu arkadaşı bunu döndürelim. Kadir Yanık. Kadir Yanık. Kadir Yanık. Kadir Yanık. Kadir. Yanık Kadir. O şansa. Bir sonrakine Madung Tung istiyor. O yüzden Madung Tung bulsam iyi olacak. Arkadaşlar zaman videoya güzel bir kapanış da yapalım. Wow! Arkadaşlar son bir kere paramı topluyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çekiliş var. Sadece yorumlara katıldım yazıp abone ve like atarsanız sevineceğim. Şunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Hedef yüz abone. Supercell Creator olmak. Bay bay.